Hoş geldiniz. Bu videoda harika bir mekik kek tarifi vereceğim. Mekiğe bayılıyorsanız eğer, ki ben bayılıyorum, İstanbul'da birkaç favori pastanede hep yerim vişnelisini, özellikle de yeşil fıstıklısına da bayılıyorum. Vişne bulamadığım için frambuazla yaptım. Harika bir tariftir. Biraz yağlı bir kektir. Eğer mekik hiç tatmadıysanız ve tereyağı tadı sizi rahatsız ediyorsa buna bir şey diyemeyeceğim. Bu kek yağlı bir kektir. Ama zaten içerisine pastörize tereyağı kullanıyoruz. Yani Trabzon tereyağı koymadığımız için ağır bir kek olmuyor. Süper bir tarif. Ben çok seviyorum. Şimdi 100 gram tereyağını 7-8 dakika altın rengi olana kadar kaynatıyorum. Kekin en önemli özelliğinden, o tadı veren şeylerinden biri de budur. Kaynatıp kenara alıyorum altın rengini alınca. 7-8 dakika bir kaynasın. Gramların bardak kaşık karşılığını aşağıya yazıyorum. Kafanız karışmasın. Şimdi katı malzemelerimi eleyerek koyacağım. 60 gram un, 80 gram un gibi çekilmiş toz badem. Rondoda iyice çekebilirsiniz. 2 çay kaşığı kabartma tozu. Vanilyanız eğer katıysa bu aşamada bir pakette vanilya ekleyebilirsiniz. Sıvıysa benim gibi sonradan ekleyebilirsiniz. Fırınım 200 derecede önceden ısınıyor. Bir fiske tuz attım. Vanilyamı ekledim. 4 yumurta beyazı katıyorum. Miksere hiç gerek kalmıyor. Direkt spatula ile karıştırabilirsiniz. Pratik bir tarif. Eğer çok denemek istiyorsanız ve badem unu yoksa fındıkla da deneyebilirsiniz. Ama orijinalinde badem kullanıldığı için ben de badem kullandım. Ama fındık da yakışacaktır. Evet, tereyağım sıcaklığı geçti, ılındı. İçerisine koydum. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi altın gibi bir rengi var.
Bu tarifte ufak bir hatırlatma yapacağım. Ben o hataya düştüm, siz yapmayın. Muffin kalıplarını ya da mekik kalıbı kullanacaksanız üstten bir parmak boşluk bırakın. Teknik bir şey, önemli bir, yani tadını etkileyecek bir hata değil. Sadece kek çok kabardığı için meyveler içerisinde gömülü kaldı. Dışarıdan bakıldığında görünmüyor pastanelerdeki gibi. Ona dikkat edersiniz. Çok doldurmazsınız. Çünkü en üstünde durur ya pastanelerde. Ben onlara bayağı bir ittirdim. Kek de kabarınca içeride kaldı. Önemli bir şey değil. Sadece bir not olarak söylüyorum. Şimdi 150 gram toz şeker ilave ettim. O toz şekeri böyle karıştıra karıştıra eritiyorum. Helva gibi bir kıvamı oluyor. Çok güzel. Daha pişmeden ve pişerken kokusunu size anlatamam. Harika bir koku. Ben zaten böyle bademli fındıklı keklere, yoğun olan keklere bayılıyorum. TY videosunda da söylediğim gibi sade kek yiyeceksem eğer böyle olmasını tercih ediyorum. Çok daha lezzetli oluyor bence. Kıvamı görüyorsunuz. Yani şu an bile kaşıkla yerim yani çiğ yumurta olmasa. Mekik kalıbı kullanacaksanız eğer bolca tereyağıyla yağlayın. Şöyle bir dolu kaşık yeterli oluyor aslında. Ben hepsini doldurmak istedim. Tek seferde pişireyim dedim. 200 derecelik fırında 13-14 dakikada pişiyor. Üstleri çabuk kuruyabilir. Ona dikkat edersiniz. Sıkıntı olmuyor ama biraz çıtırlık olabilir sonuçta. Bol badem unlu bir kek. Evet, böyle benim gibi doldurmayın. Yine şu an izlerken ve seslendirirken canım fena halde yemek istedi bunu. Hep böyle oluyor. Dediğim gibi genelde mekikte donmuş vişne kullanılıyor. Ama yeşil fıstıklısı da gerçekten çok güzel oluyor. Evet, şöyle birkaç kez vurdum.
Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde tam acı badem kurabiyesine benziyor. Tabii ki çok kabardığı için, yukarıda kaldığı için kenarlar birazcık sert gelebilir size. Doldurmazsanız bu sıkıntıyı yaşamayacaksınız. Sıkıntı değil aslında, ufak bir püf noktası sadece. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Tadı gerçekten güzel bir kek. Umarım beğenirsiniz. Bir sorunuz olursa yorum olarak bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Herkese afiyet olsun.